Demek ki Appleman'lar bu yüzden bu yüzden upgrade almaya gitmişler. Harbiden lan. Bu ne oğlum böyle ışınlanıyor? Aleykümselam. Selam. Oh shit. Melonlar. Arkanıza, melon arkana dikkat et. Orada pumpkin var. Biz artık pumpkinlerle arkadaşız. Nasıl yani? Sen dalga mı geçiyorsun? Dur. Siz yokken Siz yokken az gastro diye bir ırk çıktı. Ee, işte onları yenemediğimiz için arkadaş olduk. Dalga mı geçiyorsun benimle oğlum? Biz onları yeneriz lan. Bizden biz biz onları yenim bizim yenemeyeceğimiz bir şey mi var lan? Ha, söyle lan. Pumpkin sen öne geç. Şimdi yürü git. Sen bizim arkadaşımıza ne yaptın lan? Biz dost olmuştuk. Yürü git. Aa! Merhaba küçük dostumuz, yani küçük dostumuz değil de en kralımız üçümüz değil mi? Upgrade'in güzel, bayağı iyi hem de. Tabi tabi öyle. Ee, azıcık gastro öldürmek istiyorum. Hey, gastrolar çok güçlü bir ama bizim ırkımızdan daha güçlü olamazlar.
Doğru diyor. Haklısın. Haklısın yani. Dur Allah. İki kafam daha var artık. Ha. Nasıl? Aa, oğlum yapma lan, yapma. Tamam lan, yapmıyorum. Bak. Falan. Bu acıttı. Sen bunu gördün mü lan? E bunu Astro güçlendirmesi tabii. Tamam. E e. Oğlum dans etme lan. Konuşma. Ben gideyim o zaman. La gitme, dur. Sen upgrade'e git. Sen çok güçlü. Sen çok güçlüsün. Güçsüzsün aramızda. Allah. Emin misin? Lan yürü git dedim. Bütün ırkımızlar da upgrade ile gelecek. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bilmiyorsanız Appleman'ler T V Man'lerin T V Man ırkının yanına geçiyor. Melon Man, Melonlar ise kameramanların ırkının yanına geçiyor. Ve son olarak e, Corn ırkı ise Speakerman ırkının yanına geçiyor. Pumpkin ırkı ise Skibidi Tuvalet ırkının yanına geçiyor. Astro ırkını biliyorsunuz zaten, altları Gastro. Hadi git devam edelim. Biz tek kalırsak ne yapacağız?
O gelir ya, o güçlendirmeye gitmez onun, birkaç bölüm daha dayansın lan. Allah belanı. Ee, hayat öyle işte. Galiba işimiz bitti ama. Sen işimiz bitti mi dedin lan? Geberin lan. Böyle büyük şey mi olur lan? Allah bismillah. Allah sabır versin ya. Allah sabır versin. Allah belanı vereyim ben. Aleykümselam. Çekirdek vuruşu. Aga ben korktum ya. Aga ne yapacağım ya? Ee, tuvaletine git hemencik. Korktum. Oğlum. Allah sabır ver. Amını avradını.
Hmm. Aleykümselam. Allah sabır versin ya. Arkadaşlar galiba telif yiyeceğim ama. Füze. Sana ne oluyor lan? Bismillah, oyun çöktü. Arkadaşlar oyun çöktü bir anda. En baştan giriyorum. Abo. Cebime koyayım bari. Kalkabiliriz. Dur. Dur yanayım. Dur yanayım. Uh. Lan yine mi? Aleykümselam reis. Abi beni bombalama da başka bir şekilde öldürsen her şekilde öldüreceğim. Şut, şut. Köpür. Füzenin önüne geç. Şöyle. Nuh oynayı gel bakayım gel. Gel gel. Gel.